Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine değişik bir yerdeyim ve çalı çileği arıyoruz Gülsevim'le birlikte. Sizleri şimdi çalı çileğiyle tanıştıracağım arkadaşlar. Şurada görüyorum galiba, bakayım o mu? Evet. Ta kendisi. Bakın arkadaşlar. Çalı çileğinin güzelliğine bakın. Harika. Ekşi tadı olan e, şu yapraklarının uçlarından haşladıktan sonra bir kat bunu haşlıyoruz. Kıpkırmızı suyu çıkıyor. O kırmızı suyunu attıktan sonra e, yemeğini yapıyoruz bunun. Harika bir ot, harika bir bitki. Bilenleriniz vardır mutlaka. Ben bunu evde ayıklayacağım şimdi şöyle. Tek tek almayacağım da şöyle yapacağım. E, sertleri de arasına karışacaktır muhakkak. Olsun. Ben onu otururken akşam ayıklarım arkadaşlar. Bakın. Bunun böyle siyah siyah küçük küçük e, yaban mersini gibi meyveleri oluyor. E, çalı olduğu için şeyi böyle çalılıklarda olduğu için ismi çalı çileği. E, çilekleri oluyor çok güzel. Toplayalım bunları arkadaşlar. Şifadır. Ben e, buzluğa da bırakacağım. Bayağı bir bulursam akşam için küçük bir tencere pişiririm. Biraz da buzluğa bırakacağım. Ee, yazın veya kışın. Yemesi çok güzel oluyor. Hep ekşi bir tadı oluyor arkadaşlar. Mayhoş. Bakın yeni yeni çıkıyorlar kıpkırmızı. Tazeliğinin göstergesi bu kızarıklıklar. Şu uçlarında bakın. Şöyle. Aslında çalıyı bir elimle tutup bir elimle e, toplasam uçlarını alabiliyorum ama öyle yapamadığım için sıyırarak aldım. Bakın arkadaşlar. Çalı çileği daha güzel anlatılabilir miydi? Bilmiyorum. Bakın onlara. Ben yine böyle toplu toplu toplayacağım şöyle sıyırarak. E, çünkü çok fazla vaktim yok. İlkinde ezan okundu. E, eve gitmemiz lazım. Şöyle toplayacağım. Ben evde onun sert yapraklarını belli oluyor zaten. Ayırabilirim. Harika.
Çok güzel topladık arkadaşlar. Çok güzel bir gün oldu. Çok verimli. Ee, bu yeni çıkıyor daha. Geçen yıl hiç bulamamıştık. Böyle e, azıcık bulmuştum ben. Yemek yapmıştım hemen. Ee, bu seneki buzluğa da bırakabilirim. Dediğim gibi. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu kadar güzelini ömrümde toplamamıştım gerçekten. <laughs> Bakın. Çok güzel oldu. Tek tek toplamak isterdim ama dediğim gibi onları ben evde seçerim, ayıklarım. Ee, videoyu açmamışken onları tek tek topladım. Ama şimdi tek elimle e, çalısını tutup kendime çekip tek elimle topladım. Ama şu an onu yapamayacağım. Sizlere de göstermek istiyorum. O yüzden harika. Çok güzel oldu. Oh. Oh, mis gibi oldu. Ben bu işi sevdim. Tekrar hani toplamak için, bunu toplamak için gelmesem de olur. E, çünkü bayağı bir buldum bunu buzluğuma e, bıraktığımda en az üç dört seferlik yemek olur çorba. Yarmayla yapıyoruz biz çorbasını arkadaşlar. Mısır yarmasıyla, mısır unuyla, yine e, beyaz fasulyeyle harika yemeği oluyor. Çok güzel. Bakın. Berekete bakın arkadaşlar. Şuradan topladığımda en az işte bir tencereden fazla yemek olur. Bir buçuk tencere olur bu. İki tencere diyelim. Az az küçük küçük yaptığımda sadece burası iki tencere çıkar. Bakın. Çok güzel. Lezzetini bilenler var mı bunun arkadaşlar? Aranızda Giresunlu vardır illaki. Çalı çileğini mutlaka o biliyordur. Çünkü biz çok seviyoruz. Başka yörelerde de var arkadaşlar. Bilenleriniz yazın bana bakalım nasıl, siz nasıl pişiriyorsunuz? Ben dediğim gibi mısır unu, mısır yarmalı pişiriyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Sizin tarifinizi de deneyebilirim. Değişik bir tarifiniz varsa.
İlk defa evden çok uzaklaşarak bir yere geldik. Ee, Gülsevim'le bunu toplamak için. O başka bir tarafa gitti, buldu çok. Ben burada kaldım. Ben de çok buldum. Evet. Allah'a şükürler olsun. Bazıları büyük çalılıklar halinde oluyor. Bazıları böyle yerde küçük küçük ama çok taze. Çok güzel. Uçtaki yapraklarını alıyoruz. Bakın onlara aslında şöyle toplanıyor arkadaşlar. Şöyle şöyle üç dört yaprağını, üç dört yaprağını böyle taze uç kısımlarından alınıyor ama ben e, ağaçtan öyle tek elimle yapraklarını alamadım. Buralarda da var bakın. Öyle güzel bir tadı var ki ekşi, böyle hafif bir ekşilik, hafif bir burukluk var. Çok güzel bir ot. Kıymetli bizim için, çok kıymetli bir ot. Pazarlar dolu bundan şimdi arkadaşlar. Hanımlar, pazarcılık yapan hanımlar toplayıp e, satıyorlar bu zamanda. Güzel de satılıyor, güzel de para ediyor. Yani e, bilenler, tadını bilenler, lezzetini bilenler mutlaka alıp bir kez, iki kez yemek istiyorlar. E, buzdolaplarına, buzluklarına bırakmak istiyorlar. Hemen burada şu ormanlık alanda bir tane de mantar çıkmış. Ama bizim bildiğimiz, yediğimiz bir tür değil. Şurada yavrusu da var. Evet.
Bakın. Buradakilerden alalım. Geçen sene gelmiştik seninle Gürsev'in bir yani yemeklik bul, ancak bulmuştuk. Bu seferki biraz daha fazla olabilir mi? Değil mi? Bunları akşam otururken ayıklamak var. Tek tek. Yapraklarını bakarak. Çünkü biraz çiğseli hava, ince sülükler olabilir. Bakın. Ay. Bakın. Gördüm. Çok güzel. Şöyle alıyorum ben yalnız onları. Tek tek toplayamayacağım. Tek tek toplanmaz zaten. Böyle böyle.